Ben kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kutu açımı en sevdiğim açılım, kutu açılımı Mustafa. Seninki?
Benimki valla kapışma.
Arkadaşlar Mustafa'ya kapışmaya gidecek. Yani şu Mega'yı Mustafa lütfen yarın bu Mega'da hemen yarın açacağım.
Yarın.
iki dakikalık video.
Yarın video gelecek.
Yarın ona da üç dakika. Tamam, hemen şimdi başlayalım. Kutu açımı yapacağız. Önce Max'te beş yüz yaptık gördüğünüz gibi. Ya kasıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar ee, bakın dükkanı size göstereyim. Maskeli Spike gelecek. Onu Poki olsun. Tamam, şimdi arkadaşlar mega kutu oranına bakalım. Ya gizemli diyeceğim arkadaşlar, Mortis versin bize ya. Şu Mortis versin bize ya. Arkadaşlar eğer bu video
Colette versin Colette.
Colette ama o da versin lan, ama ben o kullanamam Colette.
Dünyadaki en çok.
Tamam. Şimdi Lucas Mukas Mukas yazacağız işte.
İlk Lex yap. Lex.
Arkadaşlar İngilizler iyiymiş diyor Mustafa. Türkleri deneme bir bokum çıkmıyormuş Mustafa göre.
Lucas. İlk Lex, Lex yap.
İlk Lex yapalım. Bunlar biz uydurduk yani, Mustafa uydurdu.
Ya uydurmadık ben yapmadım. Lex.
Ben uydum.
Geri Lucas yap.
Geri Lucas. Yusuf da geldi. Yusuf hoş geldin. O da biliyor.
Baba.
Lucas mı?
Evet.
Tamam yaptım. Ha, son.
Geri yine kırmızıya bas.
Ya vallahi ama.
Geri Land yap. Landi'ye de kırmızıya bas.
Uy, montajlarımızı da az önce video çekeceğim burada kanki. Bakacağım. Lan ya.
Geri bunda full Lex.
Al.
Karakter çıkacak.
Çıkmazsa seni döveceğim.
Eee.
Tamam tamam. Lex yazdık arkadaşlar.
Bu ne biçim şey ya?
beş like gelsin arkadaşlar. Omega'yı açacağım beş like gelirse. Tamam mı? O da Omega'yı Yusuf açacak eğer beş like gelirse.
O ne?
Tamam.
Ee,
Şimdi
Yusuf benim çok Mustafa hesaba giriyor.
bir çıkardı arkadaşlar. Dur hemen bakalım. Yusuf şanslısın, aferin. Abicim.
ama büyük kutuda. Büyük kutuda altmış altın yazdı, Gale çıktı.
Arkadaşlar otuz yazdı. Ben de arkadaşlar görüyorsunuz çok Mustafa'ya göre çıktım. Mustafa'nın yeni hesabı bu da.
Benim be, benim olacak ama.
Yani, e işte görüyorsunuz.
Benim olacak değil mi?
G'ye bakın G'ye. Arkadaşlar hemen devam edelim. Bu video beş dakika. Şimdi kutularımız var. Arkadaşlar ben bu ilk kutuyu açmadım, durdum ve bunu yanlışlıkla elimdeydi. Tamam, ilk kutuyu Yusuf açsın video. Hadi bakalım aç.
Ama büyük kutudan çıkıyor.
Ya boş ver, aç gitsin. Süpercell. Yusuf Doğa.
Sevinme, sevinme.
Bakmayın, bakmayın, bakmayın.
Bakın. Geldi mi? Ne geldi?
Gelmedi, para para sesi geldi. Sesi de kapat, karakter gelir.
Evet arkadaşlar sesi de kapatacağız.
Bakmayacak. Bak daha karakter.
Bakmayacağız. Bakalım karaktere. Şimdi arkadaşlar kutuları e, yavaş açın. E, bu taktik olabilir. Yani altı yazdı efsanevi taktiği. Tamam. Kaç dakika oldu? üç dakika.
Sıra bende.
Şimdi kimden Mustafa? Küçükten büyüğe doğru. Benim şansıma büyük
Bir şey diyeceğim. Aa, ben bana büyük kutudan
Totem yap totem.
Totem yapalım. Bakın. Supercell. Caniyim. Lütfen Mortis ver.
Parayı al geri bir savaşta.
Bak. Yusuf, Mustafa al bakalım parayı. Sen dedin kanka.
Ben savaş kutusu açacağım.
Evet savaş dur totemimiz birazcık etkileşim. Baba birazcık Supercell'e. Ya dükkana gitmeyeceğiz tabii. Ha, aç bakalım. Arkadaşlar savaş kutusundan Mustafa bize Mortis çıkaracak. Hemen bakma. Hemen basma oğlum, birazcık bekle. Birazcık bekle ya.
Ha be.
Videosun bas gitsin. Sen nesin gerizekalı?
Bak bak.
Ne geldi?
Bir bok gelmedi.
Altın geldi. Pislik Supercell. Pislik oyun.
Bir şey diyeceğim. Ee, bana büyük kutudan karakter çıkar sadece. Büyük kutudan sonra
Yürü ya.
Bari oran çoğalsın ya. Pislik oyun. Pislik. Bize efsane.
çöpleştirdi oyun Supercell ya.
üç oldu, oran altı ya. bir olduğunda ne de efsane. Hadi. Hadi Supercell. Canı yerim lan. Sesi açayım mı? Açmayacağım.
Bak bana bak bana.
Supercell bu kutudan Mortis dersen adamın dan olsun bir şey yere düştü. Adamın dibisin. Hadi lan bakmayın. Kaç altın yazdı? Kaç altın Yusuf? Yusuf baksın.
Bak.
Pislik oyun.
Çıkabilir. Benim, ben, ben açayım.
Ya bekleyin.
Ne açayım?
Bir bokum çıkmadı.
Sıra bende.
Ben, ben, ben de.
Allah. Evet sıra Yusuf'ta.
Ben mavi büyük kutudan çıktı.
Aç aç.
Tablette ver bir tableti.
Aç Yusuf aç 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 hemen bas.
Şeyden.
Hemen bassana ya, nereye gidiyor? Ya bas bas. Bir tane efsane çıkacak, bas bas, ne bak yapıyorsun? Ya bassana. Bakayım.
Son
doksan altı altın.
otuz altı ya.
Ya pok gibi.
Sıra sende.
Sıra Mustafa'da arkadaşlar.
Sende.
Ya bas git sen de ya.
Lan maske sende.
Ya yürü git.
Küçükten büyüğe doğru Mustafa aç.
Hayır, sende.
Açacağım ben büyük kutu.
Ya ne büyük kutuyu açıyorsun ya?
Al ağlama ezik büyük kutu yeter arkadaşlar, ezik Mustafa. Ha, hadi. Ya pislik oyun pislik. Bir bokum ne?
Sesini açarsan böyle olur.
Bakın savaş kutusundan efsanevi.
Dur.
Kesin be.
Savaş kutusuna bakacağım. Kızma erkekle.
<laughs> Ne kız ya?
Ha.
Ya bas şuna getir para.
Bu parlıyor.
Ya bas. Lan doğru düzgün bas. Hadi lan. Hadi bas. Bas. Savaş kutusundan Mortis. Pislik oyun. Pislik.
Otuz altın yazdı ama.
otuz altı yaz lan. O.
Ben şey savaş kutusu.
Ya.
Büyük kutu sandım.
Arkadaşlar.
Keşke büyük kutu.
Keşke büyük. Orana bakalım. Oran dört oldu. dört olmuş mu?
Ya ne olmuş olmuş. Bir kere oran arttığında diğerleri artmaz.
Evet, üç oldu. Arkadaşlar diğer videoda Mega'yı açacağım. Yarınki videoda dediğiniz gibi. Mega'dan büyük kutu da olabilir.
Yarınki video, yarınki video akşam çekelim ya da.
Ha?
Yarınki videoyu ya öğlen çekelim ya akşam ya.
Arkadaşlar onu Ahmet Kral'da çekeceğim ama Ahmet Baba da bu, bu Mega'dan büyük kutu açacağız diye bokum çıksın diye. Görüşürüz. Bay bay.